Sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta maç atacağız.
Evet arkadaşlar, bu videoya dört yüz elli like gelirse yanımıza birini alacağız. dört yüz elli like geldikten sonra da abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bir de kutu açılımı yapacağız benim hesabımda.
Evet.
Can'ın hesabında da yapacağız çünkü Can oynuyor.
Evet şu anda e, arkadaşlar bu Selim'in hesabı. Böyle biriktirdi. Yarın buna da gelebiliriz. Bir de buralar kutuları var. Bir de arkadaşlar evde de böyle birikmiş şeyler varsa, kutular, böyle brawl şeyler varsa onları da getirebilirsiniz. Yani bize e-mailinizi verip biz sizin hesabınıza girip yapabiliriz. Ama para yatıramayız çünkü neden onu yapmadın, şey yapmadınız demeyin. Nasıl?
Arkadaşlar bu arada yorum atmayı unutmayın. Sevdiniz mi sevmediniz mi?
Güzel.
Ee, güzel yorum atanlara bu arada sabitleyeceğiz üstte. Ve kalp atmayı unutmayacağız tabii ki de.
Bir de like atacağız yorumlarınıza. Bir de bazen de tak
Bir de arkadaşlar eğer hesabınız varsa tabii ki bize kutuları verin. Çünkü biz bayağı şanslıyız arkadaşımla. Size karakter falan çıkartabiliriz yani. İsterseniz verebilirsiniz.
arkadaşlar bir de e, şey e, bu arada hesaplarda şey taktik de gösteririz mesela, karakter çıkarma taktikleri falan. Öyle şeyler de yapabiliriz. Yorumlarınıza bakın.
İsterseniz yorumlara ne yapıyoruz?
İsterseniz yorum, yorumlara ne yapmamızı söyleyin, siz biz yapalım. Ama böyle para yatır falan demeyin. Çünkü yapamayız.
Arkadaşlar bizimkiler de o kadar iyi ama atamıyorlar ya.
Arkadaşlar ben Crow'da çok iyiyim. Çok çok iyiyim. Ama böyle arada bir böyle sıçabilirim. Çünkü Crow'un canı çok az arkadaşlar. Selim de Leon da çok iyi.
Arkadaşlar benim hesabımda oynuyoruz şu an.
Evet, Selim'in hesabında Crow var. Yani tam tersi olsa çok güzel olacak. Bana Leon çıktı. Selim'e de Crow çıktı. Bana Crow çıksa, Selim'e Leon çıksa çok rahat olacak ha. Gerçekten arkadaşlar.
Ben Leon'u yirmi beş yapardım zaten.
Ben de Crow'u yirmi iki yaptım. Selim
Arkadaşlar ben bir keresinde Jackie gelmişti. İlk saatinde Jackie'yi almıştım para yatırmadan. seksen elmasım vardı. Ben dünya sıralamasına girdim ama şu an düştüm. Neden? Zaten arkadaşlar şu an çok beklenmedik bir şey oldu.
arkadaşlar çok kötü attı El Primo.
<laughs> Yani onu atmaları gerekiyordu.
Arkadaşlar doğduk, merak etmeyin.
Arkadaşlar bizim adamlar da iyi. Tamam, okey.
Ya ben bir ulti doldurmak istiyorum. Ulti kasacağım ya ben. Oha.
Tamam.
Ulti kas. Buriko ölmedi. Çok iyi oldu arkadaşlar.
Ve bitti.
Evet arkadaşlar bitti ve ben Selim'le baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar. Facecam'imizi açmıyoruz. O da karanlık çünkü. Ben Crow'u almayacağım arkadaşlar. Ben Mortis alıyorum. Yorumlara da ne oynamamız gerektiğini söyleyebilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar cezalı diyorum. Normal kutu açılımı yaparken Selim'in hesabında Selim'in hesabında altmış altı taş var. Selim'in hesabında altmış altı taş olduğu için iki tane de büyük kutu açacağız. Bence Selim'e kesin bir aksesuar ya da e, başka bir şey çıkabilir.
Arkadaşlar şöyle bir iddia koyduk biz. Bana karakter çıkarsa adım bir günlük Abdülhamit olacak. Abdülhamit. Ben çıkmayacak dedim yani. Bence çıkmaz. Oranın baya baya yüksek. Canınkinden daha yüksek ama.
Hayır, benimkinden daha düşük. Seninki yirmi altı kırk, benimki.
Efsanevi dört yüz var.
Ha ama efsanevi, efsanevi olabilir. Ama efsanevi vermez ki.
Bu arada arkadaşlar bilmiyorsanız Kronik Savaşçı'nın oranı yok.
Evet, kronik savaşçı her an çıkabilir ya da bir yıl sonra çıkabilir.
Arkadaşlar şu Mortis'in aksesuarını çok istiyorum ya. Supercell ver bana Mortis'i.
Ya Mortis'in aksesuarını pek sevmem ama en sevdiğim aksesuar Bull'un aksesuarı.
Evet arkadaşlar çok iyi ya.
Çok güzel zıplıyor ya. Yani mesela beş canı kaldı. Öbür duvarın arkasına zıpladı mı hepsi biter ya.
Gol. Çok iyi değil arkadaşlar.
Yani kameramızı açsak bile göremezsiniz siz bizi.
Facecam koymadık bu videoya.
Evet, o yüzden şey.
Ama arkadaşlar bence atabiliriz diyorum ben. Şöyle geçiyorum.
Bence bu videoya dört yüz elli like gelir ha. Bu videoya dört yüz elli like gelir. Gelmezse ikimiz de çok üzersiniz.
Arkadaşlar yenildim ya.
Eğer gelmezse çok üzersiniz bizi.
Ama adamlar da iyi.
Arkadaşlar tabii ki Crow da çok iyi olduğum için ben Selim bana hesabını verdi. Ben orada Selim'in Crow'u on dokuzdu, yirmi iki yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada yirmi idi. Ama yine de canlıyı kastı yirmi ikiye. Ben de bulumu kastım.
Arkadaşlar bu arada
Bu arada <laughs> çok kolay.
para yatırmak çok kötü bir şey. Bunu herkes biliyordur ama e, bütün para yatırınca mesela hiçbir şey değişmiyor. Mesela bir mesela bir şeyi hakkını almak yerine para yatırmak çok iyi. Evet arkadaşlar.
E
Arkadaşlar çok kötü bizim takım ya. Ama ya berabere kalırız ya da uzat.
Arkadaşlar ya. E, Canların takımı bayağı iyi. Diğer takım da bayağı kötü, alamıyorlar. Ama bence alırlar.
Şimdi arkadaşlar bu Jack'i beni öldürmeden ben şu aradan kaçayım. Mesela böyle bir taktik yapabilirsiniz. Şimdi şey
Ya da topu atıp zıplama var.
ama ah be zıplayamadım. Arkadaşlar böyle mesela eğer ölmek istemiyorsanız böyle şeyler yapabilirsiniz. Ama mesela ulti, Crow'un ultisi çok önemli. Crow ultisiyle her şey yapabilir neredeyse. Kaçabilir, şey yapabilir.
Ve çok hızlı olduğu için her topa yetişebilir.
Evet arkadaşlar şu Emz ultisini atarsa çok güzel olacak ya. Muhteşem arkadaşlar. Çok iyi.
Muhteşem dedi.
<laughs>
Arkadaşlar topu verin, topu verin, kurala verin.
Oha verdiler. Abi ulti doldurtmayın şu paraya ya. Öldük ki. Bilmiyorum arkadaşlar. Hadi o kadar canlı adamlara dalarsın artık Emz. Sen adamsın ki. Emz atarsın onu.
Ya.
Emz atarsın. Neyse arkadaşlar ultim var, boş verin. Ultiyle her şey yapılabilir. Mesela e, hatta hani böyle videolar vardı ya, taktik videoları. Onlardan öğrenmişsinizdir. Crow ultisiyle top kurtarmış, şeyler yapmış, bir sürü şey yapmış.
<laughs>
Abi nasıl yediler onu? Ben de olmamıştım. Benim suçum yok. Neyse artık kupa kasmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu son olacak. Sonra kapatacağız videoyu.
Aynen arkadaşlar bu sefer
Ben Barbar Bull'u bu arada çok beğendim. Arkadaşımız da gelsin. Bu arada bu bizim evimizin oradan.
evet. Bu arada arkadaşlar
Yazmayalım. Yazalım arkadaşlar. Şimdi bir tane hesaplaşma oynayalım beraber.
aynen arkadaşlar.
Toprak adı gerçekten. Neden biber koydu? Bizden daha yüksek değil. Şöyle savaş topu açalım. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bir şey demiştim ya. Um, ha, bir de benim hesabımda
Neyse arkadaşlar çıkalım ya.
kutu kutu açarken um, bir videoya altı yüz like gelmesi lazımdı.
Benim kutumu aça.
Siz her, her herhangi bir videoya altı yüz like atarsanız benim hesabımda kutu açılımı yapacağız. E, bu altı yüz like için size tam olarak
Arkadaşlar ve benim hesabımda kutu açılımı yaptığımızda ve karakter çıkarsa o videoya iki bin like isteriz. Çünkü çok iyi bir video olur.
arkadaşlar biz para falan basamadığımız için böyle karakter çıkmazsa bir şey olmaz. Evet arkadaşlar benim hesabımda kutu açılımı yapmak için şey ya şey lazım. Ee,
Girdi be. Böyle oynanıyor işte.
ama benim hesabımda şey olmak için herhangi bir altı yüz like istediğim videoya altı yüz atmanız lazım. Çünkü acayip fazla birikti. Karakter çıkması mümkün değil. Ama kesinlikle çıkmayacak arkadaşlar. Böyle karakter çıkmaz ki. Düşünsenize arkadaşlar. Diyelim çıkarsa o videoya, diyelim çıkarsa ya da herhangi bir karakter çıkarsa ben o videoya üç bin like. Ben çok fazla kutu biriktirdiğim için.
Benim daha fazla var.
Hayır. Evet arkadaşlar, Bull'da Bull'la kaleye girmeye çalışıyor Selim.
Ya ne yapmaya çalışıyor Mortis ben anlamadım. Hareket yapmaya çalışırken
Adam adını Mortis Ser Sergio Ramos koymuş.
Bence yendik arkadaşlar bunu.
Arkadaşlar Selim işte böyle bulla çok kötü oynuyor. Çünkü böyle duvara daldı.
Emin misiniz?
Daha demin. Yorumlardan bekliyorum. Selim'in bulla iyi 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 oynayıp oynamadığını lütfen söyleyin. Ama bunda değil. Biraz e, bir video daha çekeceğiz. Onu da Selim Bull'la oynayacak. Ben de Crow'la oynayacağım. İyi, iyi olup olmadığımızı söyleyeceksiniz.
Vallahi benim bir suçum yok şu an. Mortis yanlış yaptı.
Tamam arkadaşlar. Bu videoda hepinize görüşmek üzere. Bay bay.